Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Allah'ın yardımıyla dersimize başlıyoruz. Ya Rabbi kolaylaştır, güçleştirme. Sevgili öğrenci kardeşlerim, Camiye Gidiyorum iki kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitabımızın yirmi birinci ünitesine gelmiştik. yirmi birinci ünitenin konu başlığı İslam Sevgi ve Barış Dinidir. Bugün İslam'dan, sevgi ve barıştan bahsedeceğiz. Dersimize başlamadan önce Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Hazreti Ali radıyallahu anhu Peygamberimizin damadıdır. Peygamberimizin kızı Hazreti Fatma ile evlenmiştir. Hazreti Ali'nin bir tane çocuğu oluyor. Hazreti Ali ona Harp ismini, Savaş ismini koyuyor. Peygamber Efendimiz torununu görmek için Hazreti Ali'nin evine gidiyor. Hazreti Ali'ye soruyor, çocuğa ne isim koydunuz? Hazreti Ali, ya Resulallah, çocuğa Harp ismini, Savaş ismini koydum der. Peygamber Efendimiz çocuğun ismi Hasan olsun diyor. Hasan güzel çocuk demektir. Biraz zaman geçiyor, bir buçuk iki yıl kadar Hazreti Ali radıyallahu anh'unun ikinci bir çocuğu oluyor. Yine Hazreti Ali çocuğuna Harp, Savaş ismini koyuyor. Peygamber Efendimiz yine Hazreti Ali'nin evine gidiyor. Hazreti Ali'ye soruyor. Çocuğa ne ismi koydunuz? Hazreti Ali diyor, Harp ismini koydum, Savaş ismini. Hazreti Ali kahramandır, savaşı çok seviyor. Peygamber Efendimiz diyor, çocuğun ismi Hüseyin olsun. Hüseyin güzel, tatlı çocuk demektir. İşte Peygamber Efendimiz hiçbir şekilde harp ve savaş kelimesini duymak bile istemezdi. Torununun ismi olsaydı her zaman duyardı. Ama Peygamber Efendimiz rahmet peygamberidir. Peygamber Efendimiz barış peygamberidir. Peygamber Efendimiz sevgi peygamberidir. Onun ne kadar sevgiye, barışa taraf olduğunu anlamamız için bugün selamdan bahsedeceğiz. İnsan toplum halinde yaşar. Hiçbir insan tek başına yaşayamaz. Bütün insanların diğer insanlara ihtiyacı vardır. İnsan toplum halinde yaşadığı için toplumun kurallarına uymak zorundadır. Kibar olmak, nazik olmak zorundadır. Bir insanla karşılaştığında güzel bir söz söylemelidir. Tebessümlü, onunla karşılaştığında güler yüzlü olmalıdır. İşte yüce dinimiz İslam'da biriyle karşılaştığımızda ilk olarak ona selam vermemizi bizlere tavsiye ediyor. Sevgili öğrenci kardeşlerim, Hazreti Adem aleyhisselam'dan Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberler selam vermişler. Allahu Teala cennette Hazreti Adem'i yaratıyor. Hazreti Adem'i yarattıktan sonra Hazreti Adem meleklerin yanına gitmek istiyor.
Yüce Mevlamız Hazreti Adem'e ne diyor? Ey Adem diyor. Meleklerin yanına giderken onlara selam ver. Esselamu aleyküm de. Hazreti Adem meleklerin yanına giderken onlara selam veriyor. Melekler de Hazreti Adem'e karşılık olarak ve aleykumusselam derler. Hazreti İbrahim aleyhisselam da babasına selam vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz bizlere bildiriyor. Daha önceki dersimizde anlatmıştık. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babası putlara tapıyordu. Hazreti İbrahim ise hiçbir zaman putlara tapmamıştı. Babasına diyor, babacığım bunları bırakın, bunlar kötü şeylerdir. Babası kızıyor, uzaklaş diyor. Hazreti İbrahim ne diyor? Selamun aleyküm diyor. Ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de selama ne kadar değer verdiğini biraz sonra anlatacağımız hadislerden anlayacağız. Sevgili öğrenci kardeşlerim, selam Hazreti Adem'le başlamıştır. Hazreti İbrahim ve Peygamberimizle devam etmiştir ve cennette de selam devam edecektir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de cennette melekler müminleri karşılarken onlara selamun aleyküm, selam verdiklerini bizlere bildiriyor. Sevgili öğrenci kardeşlerim, selamın ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Selam barış, huzur, bereket ve rahmet anlamındadır. Bizler birine selam verdiğimizde, Esselamu aleyküm dediğimizde ona şunu diyoruz. Seninle dostum, sana dua ediyorum. Benden sana zarar gelmez. Karşımızdaki de bizlere cevap verdiğinde ve aleykumusselam dediğinde o da aynısını diyor. Ben seninle dostum, benden sana zarar gelmez, ben sana dua ediyorum diyor. Ne kadar güzel bir sözdür. Sevgili öğrenci kardeşlerim, ibadetlerimizde selamı hatırlıyor musunuz? Eminim ki hatırlıyorsunuz. Bizler namaz kılarken tahiyyat duasını, ettehiyyatü duasını okurken iki defa selam diyoruz. Esselamu aleyke, esselamu aleyna diyoruz. Bizler namazı bitirdiğinde son oturuşta tahiyyat duasından, salli barik ve Rabbena dualarından sonra ne diyoruz? Esselamu aleykum ve rahmetullahi diyoruz. Selam veriyoruz. Hemen selam verdikten sonra ne diyoruz? Allahümme entes selamu ve minke selam diyoruz. Allah'ım sen selamsın, sen selamın kaynağısın diyoruz. Ve Yüce Rabbimizin isimlerinden biri de Es-Selam'dır. Sevgili öğrenci kardeşlerim, cennetin isimlerinden biri de Darüsselam'dır. Rahmet, huzur, barış yurdu demektir. Ne kadar güzeldir. Demek ki bizler selam kelimesini çok iyi hatırlıyoruz. Sevgili öğrenci kardeşlerim, bizler selamın dışında da bazı güzel sözleri kullanıyoruz. Örneğin günaydın diyoruz, iyi sabahlar diyoruz, hayırlı günler diyoruz, iyi akşamlar diyoruz, hoşça kal diyoruz. Ama bu sözler selamın yerine geçmez.
Bizler bir Müslümanla karşılaştığımızda ilk olarak ona selam vermeliyiz. Selamdan sonra bu güzel sözleri kullanabiliriz. Ama önce selam vermemiz gerekir. Sevgili öğrenci kardeşlerim, selam vermek sünnettir, selam almak ise farzdır. En güzeli selam verdiğimizde Esselamu Aleyküm dememiz ve karşıdaki kişi de ve aleykumusselam demesidir. Selamun aleyküm ve aleyküm selam da diyebiliriz. Bunun da bir sıkıntısı yoktur. Sevgili öğrenci kardeşlerim, selam vermek de selam almak da sevaptır. Konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti sizinle paylaşmak istiyorum. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Size selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de bizlere selam verildiğinde aynı selamla veya daha güzel bir şekilde karşılık vermemizi bizden istiyor. Nasıl aynı şekilde veya daha güzel bir şekilde selama karşılık verir? Bunu anlamamız için Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini ve Peygamberimizin hayatında yaşadığı bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bir gün Peygamber Efendimiz arkadaşlarıyla beraber oturuyor. Sahabilerden, arkadaşlarından biri Peygamberimizin yanına geliyor. Esselamu aleyküm diyor ve Peygamber Efendimiz de ve aleykumusselam diyor. O kişi oturduktan sonra Peygamber Efendimiz diyor ki bu on sevap kazandı. Biraz zaman geçiyor, başka biri geliyor, içeri giriyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi diyor. Peygamber Efendimiz de ve aleykumusselam ve rahmetullahi diyor. O da oturuyor. Peygamber Efendimiz diyor bu arkadaşımız da yirmi sevap kazandı. Biraz zaman geçiyor. Başka biri geliyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyor. Peygamber Efendimiz de ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu diyor. O da oturduğunda Peygamber Efendimiz diyor bu arkadaşımız da otuz sevap kazandı diyor. Ne güzel, ne kadar güzel Peygamber Efendimiz bizlere anlatmıştır. Esselamu aleyküm derseniz on sevap. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi derseniz yirmi sevap. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu derseniz otuz sevap. Ne kadar güzel. Selamı veriyoruz, sevap alıyoruz. Bu selamı aynıyla, aynısıyla cevap vermektir. Daha güzeli cevap vermek nasıldır? Birisi bize Esselamu aleyküm dediğinde biz ona ve aleykumusselam ve rahmetullahi deriz. Yani onun söylediğinden bir kelime daha fazla dersek onun selamından daha güzel bir selamla ona karşılık vermiş oluyoruz. Sevgili öğrenci kardeşlerim, eminim ki şu anda içinizde soruyorsunuz. Ne zaman merhaba deriz? Merhaba demek selamın yerine geçer mi? Merhaba demek selamın yerine geçmez. Ne zaman merhaba deriz? Selamdan sonra.
Birisi bize selam verdiğinde biz onun selamını aldıktan sonra ona merhaba deriz. Bizde meşhur bir söz var. Ne deriz? Es-selam kablel kelam. Selam kelamdan önce gelir. Kelam konuşmaktır. Önce selam veririz, sonra konuşuruz. Önce selam, sonra merhaba, sonra konuşmak. Bununla ilgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile kızı arasında geçen bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimizin kızı geldiğinde, Peygamberimize selam verdiğinde, Esselamu aleyküm dediğinde Peygamber Efendimiz ve aleykumusselam diyerek ona cevap verdikten sonra kızına merhaba diyordu. Kızı da merhaba diyordu. Ve aynı şekilde Peygamber Efendimiz kızının evine giderken kızı Hazreti Fatma da Peygamberimizin selamını alıyordu. Selamını aldıktan sonra ona merhaba diyordu. Demek ki birisi bize selam verdiğinde biz önce onun selamını alırız, daha sonra biz ona merhaba deriz. Merhabanın anlamı nedir? Gönlün rahat olsun, gönlün hoş olsun anlamındadır. Ne kadar güzel bir sözdür sevgili öğrenci kardeşlerim. Sevgili öğrenci kardeşlerim, selamın adabıyla birkaç şeyi sizinle paylaştıktan sonra dersimizi bitirmek istiyorum. Küçük büyüğe selam verir. Yürüyen veya ayakta olan kişi oturan kişiye selam verir. Sayı bakımında az olanlar çok olanlara selam verir. Eğer bunlar selam vermediği zaman yine bizler selam verebiliriz. En hayırlı olan kişi en başta selam veren kişidir. Sevgili öğrenci kardeşlerim, bizler her zaman birbirimize selam vermeliyiz. Evimize girerken ailemize, çıkarken karşılaştığımız Müslüman kardeşlerimize, tanıdığımız, tanımadığımız bütün Müslümanlara selam vermeliyiz. Ancak bazı yerlerde selam verilmez. Bir, lavabo ve banyoda olan birine selam verilmez. Biliyorsunuz ki lavabo ve banyoda konuşulmaz. İki, namaz kılana, Kur'an okuyana ve hutbe okuyana selam verilmez. Çünkü o ibadet ile meşguldür. Biz onu rahatsız etmemeliyiz. Üç ise ders okuyan birine selam verilmez. Sevgili öğrenci kardeşlerim, bizler böylece İslam'ın sevgi ve barış dini olduğunu ve bunun da selamla sembolize edildiğini öğrenmiş olduk. İnşallah bizler de İslam'ın bizlerden istediği şekilde ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere tavsiye ettiği şekilde selam ahlakına riayet ederiz ve her zaman birbirimize selam vermeye gayret ederiz. Ve kitabımızın yirmi birinci ünitesini bir defa okumaya gayret edelim. Sevgiyle kalın, selametle kalın. Esselamu aleyküm.